Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da işlenen otuz dört gündür kayıp olarak aranan elli üç yaşındaki Şahap Örcün'ün bedenine maalesef ulaşıldı. Adana'da akıllara durgunluk veren bir girişimde bulunan ve herkesin Mehmet Ali Tunç'un anlattıklarına inanmaması ile birlikte günler süren bir çalışma başlatılmıştı. Bugün gelen son dakika haberine göre maalesef Çatalan Köprüsü'nün ayaklarında Şahap Örcün'ün bedenine ulaşıldı. Bir restoran çalışanının bedeni görmesi üzerine olay yerine gelen emniyet bedenin Şahap Örcün'e ait olduğunu belirtti. Yayına bağlanan kardeşinin anlattıklarına göre Şahap Bey elleri bağlı bir şekilde bulunmuş. Adli kontroller devam ediyor ve ailenin hala aklına takılan ip meselesi çözülmeye çalışılıyor. Bedeni teşhis eden kardeşi bu işin peşini bırakmayacaklarını, araştırmaya devam edeceklerini de söyledi. Evet arkadaşlar, hepimiz bir umut yaşıyor, çıkacaktır diye bekledik ama maalesef bu acı haberle üzüldük. Ailesine başsağlığı diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Bakalım sonuçlar nasıl gelecek? Elleri bağlı mıydı ya da bağlanmış numarası yapıldı mı? Hepsinin takibinde olacağız. Umarım akıllara takılan tüm sorular da bir bir çözülür. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmında belirtin. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.